3 Temmuz 2024 günlerden çarşamba. Evet güzel insanlar, İzmir'den selamlarımı iletiyorum. Bugün de yine yürüyüşteyim. Bugün de düne göre biraz daha düşük dereceli sıcaklık var. Düne göre 2-3 derece düşük gibi geldi bana. Rüzgar daha güzel esiyor. Gölgede gölgede yürüyorum. Gördüğünüz gibi ağaçların altında güzel serin esiyor. İnsanlar oturmuş çayını içen, çekirdeğini çıtlatan, muhabbet eden hala sabahlara kadar var. Şimdi de var. Ben de gücümün yettiğince evde kendimi dinlemektense her zamanki söylediğim gibi çıkıp burada mutlu oluyorum, yürüyorum. Yani güzel. Bana bir şeyi yok. Artısı var, eksisi yok. Haddimi bilerek yürüyorum. Ayrıca beni arayan, yani benden bir umut şey olan, yani görüp de böyle kendine bir pay çıkaran insanlara selam olsun diyorum. Şifalar diliyorum. Güzel insanlar. Dediğim gibi nefes alıyorsanız ümit var demektir. Yani zaten sonuçta biz zaten göçüp gideceğiz. Ebedi hayata gideceğiz. Bunda bir şey yok. Bunu vurguluyorum ama demek ki yaşamamız gerekiyor. Yaşıyoruz. Nefes alıyoruz, yaşıyoruz. Bunu da en aza indirip, kolay değil, insanız, nefsimiz var. En aza indirip fazla etkilenmeden, başka şeylerle hastalığı düşünmektense, ki o düşünmeden de edilme dönemler oluyor. Tabii ki sıkıntılı dönemler, süreçler oluyor. Ama sonuçta yaşıyoruz. Onun için elimizden geldiğince bunu minimum seviyeye indirip veya elimizden geldiğince biraz gayret edip yaşamaya çalışacağız. Evimizdeki çocuklarımızın, eşimizin onlara da fazla etkilenmemesi için, yani nedir o? Kendimizin de hayata tutunma adına yaşamalıyız. Dediğim gibi doğru beslenme, iyi gıda alma, zamanında bir şey umursamama, bana bir şey olmaz, ya bu hafif geçerdir demememiz gerektiğini biliyoruz ama bazen de hata yapıyoruz. Yani evet yapıyoruz, maalesef yapıyoruz. Onun için herhangi bir olumsuzlukta şeyde doktorum da beni uyarmıştı. Muzaffer Bey biraz hasta ol bana. Sen çok şeysen hocam ben yürüyorum ve güçlü güçlü hissediyorum kendimi. Biraz hastalan, hastalan. Ya tamam hastayız ama o zannediyor ki yani bana hocam öyle zannettim herhalde. Bana diyor ki yani bir şey olursa bana bildir. Dedim hocam ben sana her şeyi bildiririm. İnanın küçücük bir şey dahi ona bildiriyorum. Söylüyorum. Bilgisi olsun diyorum. Evet. Onun için bilinçli olmamız lazım ki hata yapmamalıyız. Hata yaparsa onun bedelini de zaten ödüyoruz. Onun için Fazla karalar bağlamadan, hastalık sizi esir almadan bir şeylerle doldurup tedavimizi zamanında gidip iyi bir şekilde, yani en azından yaşadığımız hayatı, aldığımız nefesi iyi bir şekilde delikanlıca yaşayıp gidebiliriz. Bu böyle. Evet, benim videolarımı izleyip böyle moral bulmaya çalışanlara benden selam olsun diyorum. İnan şaka yapmıyorum. Elimden geldiğince güçlü kalmaya çalışıyorum. İnanın gerçekten ben de memnunum. Yani gerçekten memnunum. İyi ki de böyle bir yer var. Ben yürüyorum. Biliyorsunuz, bilenler daha iyi biliyor. Yıllardır yürüyorum. Yıllardır arkadaşlarımla birlikte yürüyorum. Vesile olduğum arkadaşlarım var, yürüyorum. Ve yine de elimden geldiğince, ayaklarım tuttuğu müddetçe, ayağa kalkabildiğim müddetçe yürüyüş yapacağım. Yürüyüş yapmayı deneyin. Yürüyün, yürüyün ki vücudunuz, o aracın motorları çalışsın, güçlü kalsın. Paslanmasın. Paslandığı an onun pasının çıkması biraz zor oluyor. Onun için yaşadığımız hayatı yani hasta bile olsak onu mutlu bir şekilde şeye döndürebilmeliyiz. Mutlu olabilmeliyiz yani. Düşünebiliyor musunuz? Mesela akşam, örnek veriyorum, ben yıllardır maç falan izlemezdim ama bu dönemde şimdi vakit nasıl geçirecek? Avrupa Şampiyonası'nı izliyorum. Yıllar, 10 yıldır bu işi yapmıyordum yani. Herkes birbirini yiyor, o ona, o ona sataşıyor, boş işler. Millet milyonları kazanıyor. Ama son dönemde akşam mesela bir milli maçımız vardı ki tebrik ediyorum çocukları. Çok sevindik. Yani o anda maçı izlerken ve gollerin olduğu o dakikaların bitmediği dakikalarda ne oluyor? Hastalık falan ne oluyor? Yok değil mi? <laughs> Yok. Bunu böyle yapmalıyız ki bana öyle geliyor. Onun için ben de dahil hastalar dikkat edelim. Elimizden geldiğince böyle davranalım. Şifalar diliyorum herkese. Her gün böyle yürüyorum. Bugün de hedefim 3-4 kilometre ve gerçekten de güzel, iyi. Sizlere selam olsun diyorum. Şifalar diliyorum. Herkese selam olsun.